Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün temizlik günü. <laughs> Adem sağ olsun geldi. Beraber temizliyoruz Adem'li kümesleri. Bakın Ligorin kümesi tertemiz oldu. Hiçbir şey kalmadı. Zaten arkadaşlar talaş olan yerde, yani tünek altı hariç sıkıntı olmuyor. Bir de nipellerin altında nemlilik oluyor. Onun dışında orta alanların temizliği çok kolay. Şimdi buraya ızgara yapacağım. Nereye ızgara yapacağım arkadaşlar? Bu şey altına. Bu arada buraya da pislik gelmiş. Şunu da atalım. Ait. Şimdi nipelleri de temizleyeceğim. Hava yağmurlu ama hayvanları mecbur saldık. Temizlik yaparken çıktılar. Şimdi arkadaşlar burayı kazıdık. Buraya talaş bulamadık. Talaş sıkıntısı var. Şimdi İbrahim kavuz almıştı kendine. Yani bu pirinç çeltiği. O da tır gelmemiş. Geldiği zaman onu da alıp buraya sereceğiz. Tünek altına falan sereceğiz ama hiç değilse hayvanlar şuradan su falan dökerlerse içerken ayakları ıslanmaması için o bölgeye elimdeki ızgarayı yapacağım. Şu büyük ızgara olduğu kadarını aldım. Eksik gelecek. Ama dediğim gibi yani hiç değilse şu bölgeye, şu orta koridora ızgara yaparsak tünek altına zaten hayvan dışkı yaptığı için gitmiyor. Burada işi çözecektir şimdi. Ama şu anki gübre talaş fiyatları, çeltik fiyatı düşününce ızgara bedava arkadaşlar. Diğer kümeslerde rahat ettik. Ligorinler de tamamen yumurtaya başladı. Bakın 3, 6, orada bir tane kırık yumurta görüyorum. 10, 11, 14. 14 tane yumurta zaten var. 2 tane de oturuyor. Zaten 16 mı saymıştık? 16 tane hayvan vardı. Sanki bugün fullleyeceklermiş gibi görünüyor. Şimdi Amerikanlı kümesini de temizliyoruz. Şöyle bahçeden gidelim. Bahçeden gidelim. Bakın arkadaşlar. Eleştiriler geliyor. Şimdi deniliyor ki ya ortalık çok dağınık. Arkadaşlar şimdi bu çuvallar ne yapıyoruz? Temizlik memizlik yaparken çıkarıyoruz, dolduruyoruz, gübre taşıyoruz. Etraf çamur. Hani öyle düşünüldüğü gibi çok kolay değil kışın özellikle. Niye? Köpekler var, fırtına çıkıyor. Yani köpekler de taşıyor. Ama olabilecek olay işte kümesinizin içi temiz olduğu sürece ki hani biz genelde kümeslerimizi temiz tutmaya çalışıyoruz ve gübremizi her zaman olduğu gibi kendi bahçemizde kullanıyoruz arkadaşlar. Buraya gübreyi biriktiriyoruz. Fındıkların altına. Şu bölgede biliyorsunuz tarlamız vardı, oraya. Buralarda kullanıyoruz. Şimdi bütün kümesleri bugün temizleyeceğiz. Amerikan kümesinin altında da ızgara yok. Orada bir sıkıntımız var altlık olarak ne kullanacağız? Bir yarım çuval şeyim var, talaşım var. Hani onu sersem mi sermesem mi? Çünkü folluklarda kullanıyorum. Folluklarda talaş güzel oluyor.
Şurada bir yarım çuval talaşım var. Burayı da temizliyoruz. Buraya şu an bir hayvan koymayacağız. Buraya ızgara yapacaktım. O ızgarayı yapmıyorum. Bunu Amerikanlı kümesini yapıyorum. Bakın şimdi çıkardık. Her şeyi çıkardık dışarı. Şimdi videoda insanlar haklı. Arkadaşlar telefon geldi. Video kesildi. Şimdi Amerikanlı kümesine geldik. Dediğim gibi hani buranın dağınıklığı, ne yapıyoruz? Buradaki malzemeler çıkıyor temizlik için. Burada bir dağınıklık oluyor. Ne oluyor? Bu da toparlanıyor. Bakın yemlikler çıktı. İşte hayvanlara dışarıda şimdi su verdik. İçeri giremeyecekleri için. Yağmur yağıyor dediğim gibi ama temizlik için mecbur. Bunları bir saldık böyle. Şimdi arkadaşlar burası da altlıklı böyle. Altlığı talaş olan bir kümes. Anam. Arkadaşlar bomba bir sürpriz var. Şuradan bahsedeyim, hemen söyleyeceğim sürprizimizi de. Şimdi normalde bakın tünek altı olmayan bölgeler böyle çok güzel temizleniyor. Hatta altlığımız da güzel ama atacağız bunu. Çünkü yaklaşık burası bir 3-4 aydır aynı altlığı kullanıyor. Sadece tünek altından bakın bu has gübredir. Tünek altında belli zaten nem cinsinden de. Buralar biraz hani gübre çıkar. Onun dışında talaşın içinde çok öyle bir şey olmaz. Onu da at içine ya. Bir şey olmaz. At at gitsin bahçeye, şey değil yani. O etiketi yemin. Buraya arkadaşlar ne yapıyoruz? Direkt yüklüyoruz. Bahçeye gönderiyoruz. Buralar temizlenecek. Bu ligorinler ne olacak arkadaşlar? Ligorinler kümese gidecek. Yukarıdaki büyük kümese, ligorinlerin yanına. Heriflerin yanına. Neden? Şimdi girerken bir sürpriz. Bakın arkadaşlar, kılavuz yumurta geldi. Aferin lan. Ligorinmişsiniz. Bunları arkadaşlar civciv olarak almıştık hatırlarsanız. O yüzden satmadık. Emin değildik ligorin olup olmadığından. Çünkü bakın kuyrukları yok bazılarının. Birbirlerini yedikleri için. Çünkü bizim ligorinlerde hiç yaşadığımız bir şey değil o. O yüzden emin olamadığımız için biz bunlardan hiç paylaşmadık. Şimdi ilk kılavuz gelince <laughs> emin olduk. Bu da biz bugünün en güzel haberi. Şu an arkadaşlar bir ay sonraya yumurta ve civciv siparişi alıyoruz. Bir aydan önce paylaşmıyoruz. Niye? Kendimize ve siparişlerimiz var. Onları bir çıkarmamız lazım. Bunlar da şimdi 15 gün sonra yumurtaları döllenmiş olacak. Çünkü bu gece alacağım horozların yanına. 15 gün zaten yumurta paylaşmayacağımız için o sürede hani dölsüz yumurtaları varsa bile bizde olacak. Zaten kuluçkalık yumurta bizim diğer ligorinlerinki biraz daha büyük. Bakın bu bayağı küçük. Şöyle alayım. Şöyle alalım alalım. Eferim lan. Bakın arkadaşlar. Şimdi tabii burada bunların da altlığı bitti artık. Talaş kalmadı bunlar. Yiyip içip püflediler. Bakın arkadaşlar küçük bir kılavuz yumurta. İlk yumurtaları. İlk yumurtanız. Eferim size. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bir ay boyunca Yumurta paylaşımımız olmayacak. Bunlar da taze kan olarak, destek olarak geldiğinde günlük herhalde sayılarımız 30'lara yaklaşacak. O zaman Ligorin ihtiyacını biraz karşılayabiliriz diye düşünüyorum. Bu sene Ligorin yok. Piyasada Ligorin yok. Ligorin diye aldığımız yarkalar Tintet, Lohman Sende çıkıyor. O yüzden arkadaşlar Ligorin talebi çok fazla. Bir ay sonra şu an yumurta siparişlerimiz var. Bir ay sonra başlayacağız. Bunu da söylemiştik. Eğer Ligorin niyetiniz varsa siz de sıraya kendinizi yazdırıp küçük bir kaporayla, hani işin adı konulması adına küçük bir kaporayla sıraya kendinizi yazdırıp yer ayırabilirsiniz. Ligorin'in de maalesef şu an böyle bir durum var. Şu yumurtayı da koyalım yumurtaların yanına. Bugün arkadaşlar sizlerle böyle kümes temizliği nasıl oluyor, nasıl yapıyoruz, ne kadar sürüyor. Şimdi bizim diğer, bakın Amerikanolar burada. Diğer Ligorin kümesimiz, bakın <laughs> bizim Japonezler, Amerikanolar. Bunlar astrolopların da yanlış hatırlamıyorsam. Astrolopları da bu arada İbrahim'in oraya gönderdik. Astroloplar orada. Orada biraz astrolopumuz vardı. Şimdi yeni yer yapılana kadar orada kalsın dedik. Yeni yerde zaten hepsi bir araya gelecek. Amerikanolar da burada arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Buradaki bu kümeslerin temizliğinden sonra video uzamaması adına ızgara altlıkta ızgara nasıl temizleniyor? Ne zaman temizlersek kolay oluyor, ne zaman temizlersek zor oluyor. İkisini de yaşayacağız çünkü ihmal ettiğimiz bir dönem vardı. Şimdi yürüyüşe bakın. Bildiğiniz askerler vardı yani, şöyle gösteri yürüyüşü yapar. Onlar gibi yürüyor. Bu da kocaman oldu. Bunu da arkadaşlar kuyruk yamuk olduğu için kesimlik olarak değerlendireceğiz mecbur. Şimdi bu eşlemeye çalışır. Bakın ayağını nasıl ileri atıyor arkadaşlar. Böyle hani askerde şöyle atarız ya. <laughs> Resmi tören yürüyüşü yapıyor. <laughs> Izgara attığında temizliğini, hatta yukarıda şimdi ızgara yapacağım. Oradan başlatırım videoyu. Izgara nasıl yapılıyor, uygulaması ne kadar kolay ve temizliğinde ne gibi avantaj var. Bunu da bir videoya çekeyim istiyorum ki biz gibi takipçilerimiz de ızgara kullanmalı artık diye düşünüyorum. Çünkü talaşın fiyatı çok yüksek. İnanın yani geçen küçük çuvalı kendiniz götürüyorsunuz, 20 lira dediler. Hani ben şimdi buraya o çuvaldan talaş almaya kalksam yaklaşık arkadaşlar 30 çuval falan almam lazım kümeslerin tamamına sermek için. 30 çuval talaş şimdi bugün 600 lira. 600 liralık talaş kışın bana gideceği süre bir ay. Hayvanlar kapalı kaldığında kümesler nemleniyor arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Yazın sıkıntı yok ama kışın çok büyük sıkıntı. Her ay 600 lira ben talaşa verene kadar şöyle söyleyeyim. Yani senede bu 600 liralık talaşı, şu anki hesaptan gidelim. 600 liralık talaşı ben en az 6 kere almam lazım. Hani 2 ayda bire vurdum yazıda hesaba katarak. Ne yapar bu arkadaşlar? 6 kere aldığımızda 3600 lira.
Şu an metrekaresi bilmiyorum, bu bizim kalın en iyi ızgaranın metrekaresi kaç para? 200 liralar civarında bile olsa 18 metrekare ızgara yapar 3600 liraya. Yani 18 metrekare ızgarayı bir yılda telafi ediyor şu anki talaş fiyatı. Çünkü şu an ahşap da çok pahalı. Yurt dışına pelet olarak gidiyor. Talaş bile pahalı arkadaşlar. O yüzden size ızgarayı da göstereceğiz. Burada da yarkalarımızı <laughs> görmüş oldunuz. Beyaz cüce koşinlerimiz. Arada black motlet ve klasik japonezlerimiz var bakın. Hayvanlarımızı da gösterdiğimiz, böyle temizlikten de bahsettiğimiz bir video olmuş oldu. En güzel olay tabii Ligorin yarkalarımızın gerçek Ligorin olduğunu hem teyit etmiş olduk, hem de ilk kılavuz yumurtalarını görmüş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda ızgara yapımı ve ızgara temizliği nasıl oluyor bunu işliyor olacağız. Görüşmek üzere.